Hepinize
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan
PUBG videosu çekeceğiz.
İlk defa PUBG video. O zaman hadi başlayalım. Şöyle oyunumuz yüklenmesini bekliyoruz. Haydi haydi haydi. PUBG biraz yeni yükledim. O zaman hadi başlayalım. Hadi da hadi 10 saniye beklemez lazım. Hadi son saniyeler ve giriyoruz. Hadi girdik arkadaşlar. Bir de bunun yüklenmesi var. 2 saat bekleyeceğiz. Hadi bir tane haritaya güzelce bir atlayalım. Haritaya. Şu an oyunun içinde değiliz. Evlere biraz bakacağım. Da bu karakter de ya abla. Neyse. Bütün herkes öyle. Uçağa bakın. Herhalde biz bu uçağı tamir edip onun içine gireceğiz. Bakın bu bölünmüş arkadaşlar. Zıpla zıpla hop hop boing boing. İçinde taş var. Vay canına. Uçak. Aha da bizim takım. Hadi başlıyoruz. Aha. Şöyle şöyle güzel bir yere spamlayalım. Biz Sukula gidelim. Sukul arkadaşlar bence. Sukul arkadaşlar. Okul yani. Sukul falan bir şey yazmıyor. Allah atladık. Paraşütü kendisi açılıyor. Nereye iniyoruz ki ben bile bilmiyorum. En son okula gidecektik de. Şimdi kötü bir yere gidiyoruz. Bir dakika. Hop. Şimdi şuradaki eve gidelim de. Hop.
Evin içinden silah bularsak ya da ninja kılıcı. Aç kapat, aç kapat. O tabanca, tabanca, tabanca. Hop, tabancayı aldık. Üst kata çıkalım. Bu ne yine tam silah. Silah değilmiş. O benzin, benzin lazım, alalım. Aha. Araba. Koş, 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 koş. Koş, araba bulduk arkadaşlar. Araba koş, vallahi koş. Koş araba. Koş araba. Birisi almadı. Birisi vuruyor. Binebiliyor musun? Sür. Haydi. Koş koş. İyi gittik. Bir köprüyü geçelim. Hop. Oh. Bu köprüden iyi geçeriz. Kenara sağ bir yere park mı etsem? Allah! Driftledik. Hadi koş. Aha, şuradaki arabaya binelim. Hop in. Koş koş, şuradaki araba daha güzel gözüküyor. Tamam. Bin bin. Hop. Arabayı orada bıraktım. Benzin biterse benzinimiz var. Hop. Yoldan çıkmayalım. Şu evin yanında park edelim. Arabamı birisi falan çalar mı? Çek. Of. Ele.
Kapıyı aç kapat, aç kapat. Burada çok ihtiyacımız olan bir şey yok ha. Arabayı çalıyorlar. Burasını beğenmedim. Koş koş. Hadi. Hop. Yola devam edelim. Bir sağ kenara çekelim. Cemaz çünkü bir yerde. Kaçıncıyız? 4 kişi kaldı. Uf. Oy. Öbür taraftan gitmemiz lazım. Allah.
Yusuf abi gider misin?
Haydi hadi hadi. Hop döndük döndük döndük. Orada araba. Külüstür ama bu araba iyidir. Benzinimiz biterse. Oo. Bakın ne buldum. Hop hop. Hadi. Arabayı burada bırakıyorum. Çünkü
Araba da
canavar kamyon. Bunda gideriz, hem benzini de full. Turuncu bir araba. Geç, bu canavar kamyon daha iyi. Hop. Woohoo. Şurada bir ev gördüm, sağa çekelim. Hop. İn bakalım. Galiba burada pek bir işe yaradığımız bir şey yok. Lan niye sıkıyorum ben? Geldiler geldiler, koş koş. Ölmek istemiyorum. Hadi. Dön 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 dön. Bir koş, bir koş. Şuradaki eşyaları alacağım diye öleceğim.
Tosma, tosma.
Haydi. Uf, haydi seni de ezeceğim.
Tosma, tosma.
Uf.
Tosma.
İşte böyle ezerim. Gel buraya gel.
İşin bitti. Dur bakalım. Canla almamız lazım, yoksa öleceğiz. Kullan kullan. Yola devam. Evde kenara çektik. İki tane kill aldık. Killeri güzel anda aldık. Benzinimiz azıcık az. Şu sahaya çekelim çünkü şu maç bitsin, öyle videoyu bitireceğiz. Şu evde bir şey olur mu? Dursana ha. Aşağı gider mi? Sadece mermi. Al. İyi oldu. Ya. Al işte. Ya hala sıkıyorum. Arabaya binelim, bir yere kapatalım videoyu. Bir yerden hızlıca atlayalım, ölelim. Atladık. Hadi ölelim bir şeyle. Öl. Ölsene. Öl. Bunu neyle öldüreceğim? Ölmek üzere. Şu taşın üstünden atlayayım bari. Hadi. Bu taşın üstüne çıkana öleceğiz herhalde. Hadi. Ölmedik. Öl artık, öl.
Burada şeyi bir saniye at ya. Eliyorsun.
Öl hadi, öl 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 öl. Hadi ya, burada bir dakika bekliyoruz. Hadi can doldurmak için bir şey bulmam lazım. Nerede can doldurucu şey? Keşke atlamasaydım. Keşke video bitmeseydi. Ev var, oraya yetişene kadar ölür müyüz?
Koş. Koş. Hayır. Neyse o zaman bir videoda daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone.